Hepinize merhaba arkadaşlar. Seyid Ali, bugün nereye gidiyorsun?
Denize.
Denizde evet. Denize gidiyorsun. Çok mu sıcak hava?
Evet.
Denize gidip ne yapacaksın?
Yüzeceğim.
Tamam, o zaman geçelim mi denize?
Evet.
Hadi pış yap.
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no. Oh no.
Evet arkadaşlar, şimdi pikniğe geldik değil mi? Ne yiyoruz? Seviyor musun karpuz? Nereye bakıyorsun sen?
Denizdeyken çekemedik.
Oğlum ekmekle ye. Seni döveceğim ha.
Arkadaşlar burası orman, ormana geldik.
Lan sen salak mısın? Ekmek niye yiyorsun? Nerede? Geldi ana geldi.
Ali. Ali.
Ali nereye?
Ne?
Annen geldi.
Ali el salla.
Hayır. Ona
Evet arkadaşlar, Ali ne yapıyorsun? Ali ne yapıyorsun? Ne? Ali. Ali hadi etrafa göster arkadaşlarına.
Ben de ya.
Göster. Burası neresi göster.
Evet.
Etrafı dolaştır bize.
Burası.
Bağır az. Sesin gelmiyor, bağır.
Burası orman.
Orman. Neresi? Ormanın ismi ne?
Ormanın ismi Şile.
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 İçine böcek böcek girecek lan.
<laughs>
Babanın doğumunun içine de. İçeri gireceğiz.
Oğlum köpek gelecek ha, çocuk ödeme.
Gelsin. Bir şekilde girsin. Şampiyon gel. Babam izin verdi, annem izin verdi.
Ali. Ali nereye gitti?
Gördünüz mü? Hoca bir tane cübbeli.
Aşağı. Ormanın yanına.
Lan gel karıyla.
Korktuğunuz yere mi geldiniz?
Yok.
İleride.